Merhaba arkadaşlar. Dün iki Mart iki bin yirmi iki günü Ankara'dan İzmir'e gitmek için yola çıktım. Afyon'un Bayat ilçesine yaklaşırken şiddetini arttıran kar, Bayat'ı geçtikten kısa bir süre sonra ağırlaştı. Yol, kayan tırlar ve yaz lastikleriyle yola çıkanlar nedeniyle tamamen kapandı. Aracımda Michelin Crossclimate ikiler takılı olduğu için ulaştığım noktada bir sıkıntı yaşamadan beklemeye başladım. Uzun süre bekleyince de biraz da can sıkıntısı, biraz da denemek amacıyla kar çorapları taktım. Yaklaşık iki saat içinde birkaç tır çekilince aralardan geçerek yola devam etme şansım oldu. Kış lastikli araçların bile zorlandığı tepelerden neredeyse tek başıma geçmemde kar çoraplarının ciddi bir katkısı oldu. Afyon sonrasında şiddetli rüzgarla birleşen kar yağışı buzlanmayı da arttırdı. Oldukça ciddi buz üstünde kar çoraplarının başarılı olduklarını söylemeliyim. Kayan araçların arasından geçerek İzmir'e ulaştık. Yola çıkacak arkadaşlar, lütfen kış şartlarına uygun lastik ve ekipmanınız olmadan yolculuk yapmayın. Kazasız, arızasız sürüşler dilerim.